Canlarım selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleneceksiniz o kişi için dinleyin lütfen. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, niyetlerimizi aldıysak bir bakalım. Bu kişi neler düşünüyor? Ne yapıyor şu anda? Arkadaşlar çok durgun bir süreçten geçiyor. Bu insanın aklındasınız. Fakat işine gücüne yoğunlaşmış. Sanki bir ego ve gurur yapıyor gibi şu sıralar. Hani süreç fark etmiyor benim için. Ya uzun süreden beri görüşmüyorsanız da aynı şey geçerli. Yakın bir süreçte de ayrıldıysanız aynı şey geçerli. Sadece niyet alın. Bu kişi sizi düşünüyor. Ama şu sıralar bir geri çekilmiş, sessiz kalmış. Adım atmak istemiyor. Biraz da çekiniyor arkadaşlar. Sizin yaklaşımınızı bilemiyor. Ne tepki vereceğinizi bilemiyor. Çünkü burada bir mahcubiyet var. Bu kişi sizi kırdığını biliyor arkadaşlar. Aranızda sorunlar olmuş. Bakın, kiminiz küslükte kıskançlıktan dolayı ayrılmış. Evet arkadaşlar, kıskançlık gözüküyor. Yani bu insanla sorun sıkıntı yaşamışsınız ama gergin birisi karşınızdaki insan en ufak bir şeyde sinirleniyor yani tepkilerini yüksek veriyor gibi bu insan. Biraz buralara takılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizden ayrılmak istememiş ama bir süre sonra adımını atacak. Bu insan sizden ayrı kalmak istemiyor arkadaşlar ama sizden adım bekliyor. Bana bakımın gösterdiği bu adımı sizin atmamanız gerektiği. Yani beklemede kalın, sabırlı olun ki bu insan size adım atsın. Evet. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bana gösterilen sevdiğiniz insanın size karşı bir zaafı var arkadaşlar. Tutkusu var. Arada yaşanmışlıklar var ve bu insan sizi özlüyor. Ve rüyasında da çok sık gördüğünü görüyorum sizi. Ve siz onu çok düşündüğünüz için de o insanın enerjisi size geliyor, sizinki ona, yani aranızda bir bağ oluşmuş arkadaşlar. Fakat bunu öncesinde anlayamamış bu insan. Sonrasında anlamaya başlamış. Hani bazen ayrılıklarda arkadaşlar, hani iletişimsizliklerde düşünme ya da sorgulama süreci oluyor ve değer kıymet biliniyor. Kiminizde bu beraberlik biterken hani bu süre kiminizde bitiş olarak gözüküyor. Kiminizde de daha sağlam bir beraberlikle geri döneceği gözüküyor. Şimdi ayrılıklar bazen bu yönde işe yarıyor arkadaşlar. Bu insan çok sorgulamış kendini ve yanlışlarını görmüş. Sizin değerinizi anlamış gözüküyor. Evet. Bakalım.
Şimdi kıskanç dedik bu insana. Sizin de kıskançlık yaptığınızı görüyorum. Sizin aranızda bundan dolayı tartışmalar olmuş olabilir. Bir imalı konuşmalar ve gerginlik diyor bakın. Şimdi bu insan bazı şeyleri size yansıtmıyor arkadaşlar. Kıskandıysa bile bunu belki göstermedi ama başka bir davranışlar yapmış olabilir. Soğukluk, tepki ya da bir anda geri çekmiş olabilir kendini. Bazılarınız hatta niçin ayrıldığınızı bile bilmiyor olabilirsiniz. Evet, böyle görünüyor. Belirsizlik çok bakımda ve bakımın bana gösterdiği gerçek sevgiymiş aranızdaki ve bu güçlü bağdan kopamıyorsunuz. Yani başka seçenekler de var etrafınızda. Bakın bu insanın da var aslında ama siz tekrar tekrar birbirinize dönebilirsiniz arkadaşlar. Dönüş işaretleri çok var, barışma işaretleri var. Bazılarınızın sevdiği yol mesafesinde. Ya aranızda yol mesafesi var ya da bu insan bir yere gitmiş arkadaşlar. Evet. Ve her yerde aklındasınız. Evet, bir başkasına yönelmiş sanki. Bu hepinize uymayacak ama karşınızdaki sevdiğiniz insan sizin yerinize birisini koymak istemiş. Flörtöz bir yapısı var bazılarının. Özellikle karşınızdaki insan ateş burcuysa ya da toprak elementi ise bir başkasına böyle kalbini açmak istemiş ama yapamamış arkadaşlar. Sizi unutmak adına bunu yapmış gibi ama bunu duygusallığa çevirememiş. Çünkü alışkanlıklarından zor vazgeçen birisi. İçten içe de sizi çok sevdiği için bunu yapamamış. Belki bunu itiraf edecek geldiğinde ya da bunu hiç bilmeyecek de olabilirsiniz. Burada bana gözüken bu. Bağlılık olarak size bağlı fakat bir başkasıyla olamıyor. Denese dahi olamamış. Evet, kiminizde güvensizlik var. Bu insan öncesinde size güven vermemiş olabilir. Soğukluk yapmış olabilir. Yani uyum içerisinde olamamış olabilirsiniz ama bu insan önceleri size böyle değişik davrandıysa daha sonradan da değişmiş olabilir. Hani size farklı davranmıştır ama şu an onun pişmanlığı içerisinde gözüküyor. Yani bu insan sonradan anlamış değerinizi arkadaşlar. Beraberliğin içerisinde bunu fark edememiş. Evet. Şimdi sizden önce bir beraberliği varmış sanki. Bakın bu hepinize uymayacak ama bunu bilenleriniz var. Yani sizden önce bir beraberlikten geçmiş bu insan, bitirmiş yani. Orada bir konforu varmış. Aynı şeyi size de yapmak istemiş fakat bu sizde olmamış arkadaşlar. Ve bu insan bunu sonradan anlamış ve sizin değerinizi de sonradan anlamış. Evet, böyle gözüktü. Şimdi eşinizle eğer bu durumu yaşıyorsanız, ayrılık aşamasındaysanız bu insan dönme ihtimali var. Fakat kafası çok karışık, üçüncü kişi etkileri var. Biraz ailesel, çevresel sıkıntılardan dolayı ya da dilinden çıkan laflarından dolayı geri dönemiyor gibi.
Büyük konuşma yapmış olabilir. Bunlardan dolayı gurur yapıyor olabilir ya da işte birilerine karşı o lafını yemek istemiyor olabilir ama içten içe gerçekten barışmak istiyor arkadaşlar. Bazılarınız da barışacak. Eğer evli olup da ayrılık aşamasındaysanız. Evet. Gözü sizin üzerinizde. Kesinlikle dönüş yolu arıyor fakat bunu bulamıyor. Egosundan ya da gururundan dolayı da yapamıyor olabilir. Öncesinde hep sizden beklemiş arkadaşlar ama şu an bazıları gerçekten özellikle ateş burcu ve su elementleri bir anda adım atabilir. Eğer sevdiğiniz bu burçlardansa. Gelmek istiyor arkadaşlar. Yani her yolu size çıkıyor aslında. Özlemi büyük, yaşanılmışlıklar var aranızda, alışmışlıklar var. Hani alışmış bu insan size, siz de ona aslında. Fakat sizin kalbinizde büyük kırgınlık var. Bunu önce bir tamir etmesi lazım. Bu insan da bunun farkında ve uğraşmak da istemiyor gibi. Yorgunlukları var. Hani diyor ki yani ben adım atsam bana şöyle davranacak, böyle davranacak ya da soğuk olacak, trip atacak gibi gibi düşüncesinden dolayı da biraz geri duruyor gibi. Yani çekiniyor gibi arkadaşlar. Devam edelim. Yani bir yemek vereceksin kardeşim. Kırdıysan karşındaki insanı, seviyorsan da bir yemek vereceksin değil mi? Yani bunu yapması gerekiyor arkadaşlar ve adımı ondan bekleyin. Sakın siz adımı atmayın. Bir engel durumları var. Engeli açacak olabilir. Evet, devam edelim. Engeli açacak duruyor arkadaşlar. Engelliyseniz ya da siz engellediyseniz siz de açmak istiyor olabilirsiniz. Sizi birisinden sorabilir, arayabilir. Direkt arayabilir de ya da tanıdık ortak arkadaşlarınız, yakınlarınız varsa sizi sormak isteyebilir. Böyle şeyler duyabilirsiniz arkadaşlar. Şaşıracaksınız yani bu sıralar bu insan sizi şaşırtmak isteyebilir. Eğer ki bu dediklerimi yaşadıysanız bu insan çaresiz. Karşılık vermediyseniz ya da işte düşünüyor yani ne olacağına dair. Kelebek çıkmış. Kiminizin beraberliği çok kısa sürmüş arkadaşlar ve bitiş olmuş. Bu durumlarla alakalı eğer ki yeni bir insanı tanıdıysanız ve çok kısa sürdüyse bu insan yanlış insanmış, size gösterilmiş. Bakın ayrıntılı anlatıyorum. Çok kısa. Yani bir ay içerisinde diyelim bir beraberlik yaşadınız, ayrıldınız. Bu bitişlerde dönüş olmayabilir. Çok net söylüyorum. Kelebeğin anlamı kısa zaten. Bakımda, kahve falında kısa süreli beraberliklerde dönüş olmayabilir. Çarpı işareti de yanında gözüküyor.
Ama uzun süreli beraberliklerde ya da işte bir aydan fazla beraberliklerde dönüş yolu var. Arayış içerisinde, yani bir yol arayışında ve bir insana sizi konuşuyor, o insandan fikir alacak, o insan da sizin arkanızda duracak. Yani hani sevginin arkasında dur gibi, bir başkasıyla olamıyor bu insan. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Çoğunuzun boğaz çakrasında sorunu var. Sanki solunum yolunda bir sıkıntısı var gibi. Çünkü boğazım, sesim değişti hemen. Alerji sorunlarınız da olabilir. O yüzden enerjiler bana yansıyor beni dinleyenlerin arasında. Evet, gözü sizin üzerinizde ve kıskanıyor arkadaşlar. Siz değiştiyseniz, adım atmıyorsanız bu insana, önceki gibi değilseniz bunun altında da kıskançlık enerjisi var. Kafasında kuruyor. Neden, ne için diye bakıyor yani. Eğer engelli değilseniz birbirinizde sosyal medyadan sizi takip ediyor. Girişlerinize, çıkışlarınıza bakıyor gibi. Yani her şeye bir anlam yüklüyor şu sıralar görüşemediğiniz için. Şimdi köpek balığı çıkmış. Sizin beraberliğinizi engelleyen de bir üçüncü kişi enerjisi olmuş. Ya sizin tarafınızda bu ya karşı tarafta sinsilik yapan birisi olmuş. Arayı açan birisi olmuş. Eğer üçüncü kişilerden dolayı ayrıldıysanız bu bundan dolayı da gözüküyordur. Ama ne olursa olsun bir aydınlanma yaşanacak bu beraberlikte. Eğer barışmak istiyorsanız da bir araya geleceksiniz. Bir orta yol bulunacak diyor bakın her şeye rağmen. Ama bazılarınızda gerçekten bir bitiş var. Artık ben istemiyorum diyorsanız bu insandan tamam bu çabayı yine görürsünüz. İstemiyorsanız da dinleyin derim arkadaşlar. En azından içinizdekileri dökersiniz, rahatlarsınız. Evet canlarım, burada kadersel bağlar çok. Yani gerçekten samimi duygular olacakmış. Bazılarınız kuvvetli bir şekilde bir araya gelecek. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.